Bir karga bir kediyi öldüresiye bir oyuna davet ediyordu. Hep böyle mi bu? Bir şeyden kaçıyorum. Bir şeyden. Kendimi bulamıyorum. Dönüp gelip kendime yerleşemiyorum. Kendimi bir yer edinemiyorum. Kendime bir yer. Kafatasımın içini bir küçük huzur adına aynalarla kaplattım. Ölü benim kendini izlesin her yandan. O tuhaf sır içinden. Paniğini kukla yapmış hasta bir çocuğum ben. Oyuncağa panik olan sayın yalnızlık kendi kendine nasıl da eğlenir. Niye izin vermiyorsun yoluna kuş konmasına? Niye izin vermiyorum yoluma kuş konmasına? Niye kimseler izin vermez yollarına kuş konmasına? Niye izin vermiyorsun? Niye izin vermiyorum? Niye kimseler izin vermez? Öyle güzelsin ki kuş koysunlar yoluna. Bir çocuk demiş.